Yapay zeka artık hayatımızın bir parçası. Faydaları ise tartışmasız. Peki ya zararları?
Zararlı yanları da var.
Mesela?
Mesela isim benzerliği olabiliyor, ses tonu benzerliği olabiliyor. Ne bileyim.
Bir yandan insan e, yaşamına etkisi çok fazla çünkü kolaylığa kaçmış oluyor. Fazlasıyla böyle e, pratik oluşundan dolayı artık öğrenciler ödevlerini bile onlara yaptırmaya başladı. İlkokul seviyesine kadar düştü yapay zeka kullanımı.
Dozunda kullanmak gerekiyor ve iyi niyette kullanmak gerekiyor.
Yapay zeka artık her yaştan bireyin akla gelen ve gelmeyen her şeyi sorduğu bir platform haline geldi. Gelişen teknolojiyle birlikte büyük kolaylıklar sağladığı aşikar, ancak doğru kullanım da bir o kadar hayati. Öyle ki artık ilkokul çağındaki çocuklar bile ödevlerini yaparken akıllı zekadan yardım alıyor.
Artık ilkokul çocukları bile ödevlerini akıllı zekaya sormadan yapamıyor. Efendim, yapay zekayı kullanıyor musunuz?
Evet, kullanıyorum. Ee, öğrenci yaşamında çok yardımcı olduğu gibi aynı zamanda günlük hayatta da çok yardımcı oluyor.
Şahsen benim notlarım arttı. Yani üniversite birinci sınıfta e, henüz daha yeni başlamıştı bu ChatGPT vesaire falan. E, kullanamıyordum onun nimetlerinden. Ancak ikinci ve üçüncü sınıfta çok ciddi fark etti yani ve daha rahat oldum.
Quiz'i soruları bile yapay zeka yarattırıyoruz ve öyle çözüyoruz. Veya slaytlar çok uzun olduğu zaman kullanmamız gerekiyor.
Elbette yapay zekanın faydaları saymakla bitmiyor. Ancak yanlış kullanım da bazı soru işaretlerini beraberinde getiriyor. Peki halkımız bu konuda ne düşünüyor?
Yapay zekayı kullanıyor musunuz?
Hayır, kullanmıyorum.
Hiç mi kullanmadınız?
Hiç kullanmıyorum.
Peki sizce zararları var mıdır?
Bence var. İleride daha çok olacağını düşünüyorum.
Ben de kullanmıyorum. Yani faydalı aslında çoğu yerde ama gelecekte tehlikeli olacağını ben de düşünüyorum.
Yapay zekayı kullanıyor musunuz?
Yok, kullanmıyorum.
Kimine göre bir fırsat, kimine göre bir tehdit. Yapay zekanın hayatımızdaki yeri giderek büyürken önemli olan onu nasıl kullandığımız. Teknoloji gelişiyor, sorumluluk da artıyor. Bilişim uzmanları ise yapay zeka kullanımının hem önemine dikkat çekti hem de uyarılarda bulundu.
Yapay zekaya sorduğumuz her verinin, gelen verinin doğru olduğunu söyleyemeyiz. Bir şüpheyle bakmamız lazım ve mutlaka otoritelere, özellikle sağlıkla alakalı bir soru sorulduğunda mutlaka bir doktora, e, uzmanına sormakta fayda var. Her zaman teknoloji doğru söyler, doğru yapılabilir ya da doğru noktada kullanılabilir dersek yalan olur.